Dün gecenin kör vaktinde döndün gene eve.
İşim uzadı biraz.
Bir yerde kesip atar diyeyim ama bitmeyin. O kızın yanından ayrılamayın. Sen Asuman'ı böyle mi unutacağını sanıyorsun oğlum?
Hayır teyze. Benim bir şey unuttuğum falan yok. Ama hala burası kanıyor.
O zaman o kızla işin ne?
Benim biraz daha çalışmam lazım orada. Borcu ödeyene kadar.
Sonrası olmasın o zaman. Ya kes bitir bütün ilişkini.
O biraz zor. İstesek de kopamayacağız. Yine haber olmuşuz.